Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı tarafından hazırlanan Orta Karadeniz'in İlham Veren Kadın Girişimcileri Podcast serisi, bölgede hikayesiyle fark yaratan kadın girişimcileri tanıtarak kadınlara ilham verecek rol modeller sunmayı amaçlamaktadır.
Orta Karadeniz'in ilham veren kadın girişimci hikayelerini dinlediğimiz podcast ve videocast serisine hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz Chef Un's Çibörek Mantı'nın sahibi Zeliha Hanım. Hoş geldiniz Zeliha Hanım. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizlerle olmak güzel.
Çok teşekkürler. İsterseniz sohbetimize başlayalım. Sizden öncelikle kendinizi tanıtmanızı isterim. Bu girişimcilik yolculuğunuza nasıl başladınız? Girişimcilik olmadan önce neler yapıyordunuz?
Evet.
Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Evet, ben Zeliha Sert. Tokat'ta devlet memuru olarak görev yaptım 23 yıl. Daha sonrasında emeklilik sürecinde evde olmak beni sıktı. Bir süre torun baktım. Onunla mutlu günlerimiz oldu. Güzel vakit geçirdik. Daha sonrasında evde biraz uğraş buldum kendime. Hamur da benim çok sevdiğim, çok da yaptığım, beni mutlu eden olaylardan birisiydi. Oğlumun da mutfak tarafına yönelmesi, İstanbul'da eğitim alması beni biraz daha yüreklendirdi. Daha önce de hep hayal kurardım. Bir iş yerimiz olsun, ben hamur yapayım, güzel bir şeyler üretelim, Tokat'a dair bir şeyler yapalım, sunalım. Oğlumun da cesaret vermesiyle biz bu işe başladık.
Çok güzel. Demek ki aslında bu sektöre girmeniz bir aile içi girişim olduğunu anlıyorum.
Evet, evet. Eşim de gıda sektöründe üretim yapan bir kişi. Tokat ürünlerini güzel yıllarca kendi sunan, yurt dışı, yurt içi satışları olan, o da gıdayla uğraşan bir iş kolunda. O yüzden hepimiz gıdacı sayılırız.
Süper. Çok güzel. Bugüne kadar bu girişiminizde sizin için hani en büyük böyle gurur veren hikayeleriniz, başarı hikayeleriniz var mı? Sanırım bir 10 yıldır zaten Tokat'ta çok güzel bir restoran işletiyorsunuz.
Evet.
10 yıl bunu sürdürebilmek zaten başlı başına bir başarı. Sizin için gurur verici yanları neler bu girişiminizin?
Teşekkür ederim. Biz ilk başladığımız zaman Tokat'ta böyle bir işletme yoktu. Biz ilk olmanın verdiği gurur da var bizde ayrıca. Bir de çok kısa sürede Tokat bizi çok güzel kabul etti. Çok güzel tepkiler aldık. Çok güzel Beğeniler aldık. Gerek il dışından, gerek Tokat halkından bizi takdirle, mutlulukla, sevecenlikle kucaklayanlar oldu. Buradan herkese ayrıca teşekkür ediyorum. O yüzden de gururluyum yani. Ürettiğimiz her şeyden mutluyum. Emin olduğum iş alanı, severek yaptığım, özellikle bunu söylemek istiyorum. Zevkle, severek ve ilk günkü gibi heyecanla yaptığım bir işi yapıyorum. Bu yüzden de çok gururluyum.
Çok güzel. Sanırım işin sırrı aslında sevmekte.
Çok mutluyum. Evet, sevmek, sevmek, sevmek.
Kesinlikle.
Yaptığınız işi sevmelisiniz ve bizzat kendiniz bu işin başında olmalısınız diye düşünüyorum.
Mutfakta zaten siz varsınız.
Evet.
İşin mutfağında.
Oğlum yanımda, en büyük destekçim oğlum.
Çok güzel. Peki güzel tarafları, gurur verici taraflarının yanı sıra böyle hiç zorlandığınız, pes ettiğiniz ama yine de devam etmem gerekiyor dediğiniz anlarınız var mı?
Tabii ki oldu. Şöyle diyebilirim, çok yorucu, çok yoğun bir iş bir defa.
Hı hı.
Çok emek isteyen, çok özveri isteyen, kendinizi unutturacak derecede çalışmanız gerektiğini düşündüğüm bir iş. Çünkü tek tek mantı yapıyorsunuz, tek tek hamur yoğuruyorsunuz. Birkaç üründe bir arada olunca kendinize ayıracak hiç vaktiniz olmuyor zaten. Sabah 6.30'dan akşam 8.30-9'a kadar biz oradayız ve sürekli üretim halindeyiz. O yüzden de özverili çalışmak zorundasınız. Çok yorucu ama sevdikten sonra hepsi kolay geliyor.
Hı hı. Evet.
İnsanların mutlulukla çıkması, sizin yaptığınız yemeği zevkle yemesi, giderken teşekkür etmesi, beğendiğini ifade etmesi, bunlar çok güzel şeyler. O zaman yorgunluğumuz geçiyor bizim.
Şahane. Kesinlikle öyle. Peki işinizi kurarken ya da böyle geliştirirken bu süreçte sektörde kadın girişimci olmanın böyle zorluklarını ya da avantajlarını deneyimlediniz mi?
Zorluklarını çok yaşadım diyemem yorgunluğun dışında. Çünkü eşim ve oğlum çok destek verdi. Ayrıca yakın arkadaş çevrem, yakın akrabalarım, onlara da minnettarım ayrıca. Onlar da ilk başlarda çok destek verdiler. Her zaman yanımızda durdular.
Bu yol çok böyle yalnız yürülmüyor.
Çok yürünmüyor, tabii ki yürünmüyor.
Hı hı.
Ama güzel yürüdük. Çok şükür emin adımlarla yürüdük. Burada kaldım. İkinci sorunu unuttum.
Yok. Çok güzel olsun. Ya kadın girişimci olmanın ben zorluklarını sormuştum.
Zorlukları sordunuz.
Zorluklarını sormuştum. Avantajlarını bahsettiniz.
Avantajları.
Hani biraz da zorlukları var mı?
Evet, zorluklarını bahsettim. Şimdi avantajlarını söylemem gerekirse.
Mesela çoğunluk bizim misafirlerimizin çoğunluğu bayan. Beylerden de çok var ama bayanlardan övgü almak da çok güzel.
Öyle mi? Çok güzel, evet.
Bir de bayan olduğumuz için rahatlıkla gelebilmeleri çok güzel. Bunlar da insanı rahatlatıyor tabii ki.
Evet. Size bir de şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz Tokat gıdası, işte gastronomi turizmiyle çok öne çıkan bir il. Sizce mutfakta işte kadın girişimcilerin olması sektöre nasıl katkılar sağlıyor? Bir de sizin mutfağınızda Tokat'tan neler var, ürünlerinizde neler var, masada neler var? Biraz da bunları dinleyelim.
Tokat gastronomi açısından hem bitki örtüsü açısından hem de el emeği, işçilik, kadınlarımızın daha çok emekle, zevkle yaptığı yemekler kültür olarak çok güzel, çok çeşitli. Bunu takdir ediyoruz ama maalesef ki tanıtılmadı. İnşallah son yıllarda sevgili Süleyman Bey'imiz bunları tanıtıyor. Çok da güzel çalışmaları var.
Sizin mutfağınızda neler var?
Bizim mutfağımızdan
Biz geldiğimizde Chef Un's'ta neler göreceğiz, neler tadabiliriz?
çorbalarımız var. Değişen çorbalarımız var. Çeşitli mantılarımız var. Su böreğimiz, içli köftemiz, Tokat'a özgü Tokat tadıyla yapılmış mumbarımız var.
Hı hı.
Muhallebimiz oluyor. Tatlı yapıyoruz arada. Ama geliştirmek de istiyoruz. Bu alanda biraz daha Tokat yemeklerini daha çok sunmak.
Hı hı.
Zaman zaman tirit yapıyoruz. Tokat tiriti.
Oo.
Çemenli dediğimiz tiritten yapıyoruz kahvaltılık.
Hı hı.
Şimdilik bu kadar. Alanımız biraz daha sınırlı olduğu için mutfakta biraz daha sınırlı tutmaya çalışıyoruz.
Evet.
Az ve öz olsun istiyoruz.
Ama çok küçük, samimi ve çok hoş bir ortamımız var.
Samimi, evet, çok samimiyiz. Evet.
Lezzetler de açıkçası hoş.
Herkese açık mutfağımız, herkes icabında kafasını uzatıp mutfağımızı görebiliyor.
Hı hı.
Samimiyiz yani.
Evet.
Aile gibiyiz orada gelen misafirlerimizle.
Tanıtımdan birazcık bahsettik. Sizce Tokat mutfağının öne çıkarılması gereken hani unsurları var mı? Onunla ilgili söylemek istediğiniz şeyler olur mu?
O çok güzel. Tokat mutfağı çok zengin bir mutfak. Bunu ben bir yabancı olarak çok takdir ediyorum. İlk geldiğim yıllarda tatmadığım o kadar çok lezzet varmış ki ben Ankara'da okudum liseyi. Bakanlık bünyesinde bizim yemekhanemiz vardı. Çok lüks yemekler de yemişiz. Şimdi öyle düşünüyorum.
Hı hı.
O zaman çok kıymetini bilmemişiz belki ama Tokat'ta çok değişik lezzetleri görünce çok hoşuma gitmişti. Ve Tokat yemeklerini çok severek yiyorum, çok severek de yapıyorum.
Ellerinize sağlık. Biz de keyifle yiyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Son olarak şunu soralım. Biz Chef Un's için hani sizin ileride nerede görmek istiyorsunuz? Birazcık bahsettiniz. Hani alanımız küçük diye ama hedefleriniz var mı? Hayalleriniz var mı? 10 yıldır buradasınız.
Evet.
Bir hayalleriniz varsa onları dinlemek isteriz.
Tabii ki çok hayalim var. Yani biraz daha büyümek, biraz daha çeşit artırmak, daha çok eleman istihdam edebilmek, özellikle bayan, şimdiki kadın, kadınların topluma ve üretime katılmalarını çok istiyorum. Hiçbir zaman tüketici olmasın kadınlarımız. Bunu çok istiyorum. Ben çalışan bir insandım. Boş durmak hiç bize göre değil. Türk kadını zaten çalışkan. Bunu lütfen aktif etsinler.
Evet. Küçük bir dükkanınızı büyütürken bile aslında yeni kişileri istihdam etmek gibi bir motivasyonunuzun olması da çok değerli bu arada.
Evet, evet, tabii ki. Evet. Ama bu konuda şunu da belirtmek istiyorum. Tokat'a geldiğim yıllardan sonra Tokat kadınları çok şey aştı. Bunu da takdirle karşılıyorum ve bunun için de mutluyum yani.
Çok güzel. Son olarak size Orta Karadeniz'deki kadın girişimcilere ilham veren bir mesaj vermek ister misiniz? Sizin gibi girişimci olmak isteyen, belki farklı farklı iş kollarında çalıştıktan sonra girişimci olmanız, hani bu riski almanız, bu anlamda bizi izleyenlere bir mesajınız olur mu?
Lütfen cesaretli olsunlar. Yapabildikleri en güzel, sevebildikleri en güzel şeyi yapsınlar ve topluma katsınlar. Türk kadını çalışkandır. Türk kadını her şeyi başarır. Buna inanıyorum ve herkese de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok keyifli bir sohbetti Zeliha Hanım.
Benim için de öyle oldu. Ben de teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Çok teşekkürler.
Orta Karadeniz'in İlham Veren Kadın Girişimcileri Podcast serisine dair görüş, öneri ve sorularınızı info@oka.org.tr adresi üzerinden bize iletebilirsiniz.